Haftalar diliyoruz. OLUŞUM Haber yine canlı yayın olarak sizlere yayın vereceğiz. Bugün bakalım sokakta nasıl sorular, nasıl cevaplar olacak. Gündeme dair sorular da olacak. Bizi seyretmeye devam edin. Devam ediyoruz bu şekilde. Evet. Seferihisar'da şöyle alayım mı? Seferihisar'da yaşamanın bedeli şeklinde sorularımız olacak. Öğrencilere sorulan sorular olacak. Bakalım herkes öğrencilerin, okuduğu öğrencilerinin çocuğunun cebine ne kadar harçlık koyabiliyor, beslenmelerine ne koyabiliyor? Bununla ilgili bir soru yönelteceğiz. Şimdi başladık. Kalabalığa doğru ilerliyoruz. Şu tarafa mı doğru? Biliyorsunuz bugün gündemde Türkiye İş Başkanı, Türk İş Başkanı bir asgari ücret ile ilgili bir başlangıç fiyatı koydu. Bir de onu işverene ve işçiye soracağız. Bunlarla ilgili nasıl sorular gelecek, ne tepkiler alacağız. Birlikte izleyelim. Evet, Seferihisar yine cıvıl cıvıl. Merhabalar, merhaba. Canlı yayındayız. Merhabalar, nasılsınız? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl gidiyor işler?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Size birkaç tane soru soracağım.
Tabii buyurun.
Seferihisar'da yaşamanın bedeli nedir sizce? Ne kadardır ya da?
Valla güzel.
Yaşamın bedeli ilçede.
Çok zor, çok ağır. Enflasyon denilen lanet şey çok kötü bir şey yani.
Bu şekilde mi değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Ev kiraları?
Ev kiraları çok yüksek. Allah yardım etsin kiracılara. Öyle yani.
Evet. Peki bugün şöyle İş Başkanı bir asgari ücret toplantısı gerçekleştirildi Çalışma Bakanı ile birlikte.
Evet. Evet.
Türk İş Başkanı şöyle başlangıç fiyatı olarak 7.785 liradan bahsetti. Sizce bu şekilde başlatıldı şu an fiyat, asgari ücret fiyatı.
Evet.
Sizce ne kadar olmalı asgari ücret fiyatı?
Bence 15.000 lira olsun.
15.000.
Millet daha rahat yaşasın.
Açık arttırmaya döndü ortalık.
Evet. <chuckles>
<laughs> Açık arttırma o zaman herkes kendi kafasına göre fiyat çıkarsın.
Yazık günah ya. Allah yardım etsin devletimize de milletimize de vatandaşlarımıza da.
Evet, evet. Bakalım ne olacak? Tahmini 15 diyorsunuz.
Yok ya, olsun olsun 9 lira 9 lira falan olur.
Peki işveren açısından düşünürsek?
İşveren Allah yardım etsin ya, bu sigortalar ödenmez yani.
Zaten böyle onu geçerse işsizlik artar.
Yani sigorta şu andaki asgari ücret üzerinde 2000 küsür lira ödeniyor.
Evet.
Öyle bir zam olursa ki çok zor yani işveren ödemesi.
İşsizlik gitgide daha çok artar.
Daha fazla artar, evet.
Çünkü işveren için de daha güç olabilir diye düşünüyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Peki teşekkür ederiz görüşleriniz için.
Rica ederim.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Hadi Allah <unintelligible>
15 dedi. 15! Var mı arttıran diyelim. Bu sütün, süt, peynir, yani bunların fiyatları. Şimdi birazdan bir böyle şarküteri, peynir falan satan yerlere gireceğiz. Bakalım onlar nasıl yorumlayacak? Bir peyniri ne kadar alabiliyor insanlar? Minimum ne kadar ödeyebiliyor? Yoğurdu, sütü gitgide çünkü her gün fiyat arttığı için insanlar dün aldığına bugün yetişemiyor maalesef. Evet, yine gördüğünüz gibi Seferihisar'da araçlar birbirine girdi. Efe Bey gösterelim. Bakınız işte. Kilit şu an. Kilit yani. Bakın. Oradan iki tanesi gitmeye çalışıyor, biri gelmeye çalışıyor. <laughs> Komedi ya. Evet, devam edelim. Pardon, bize çarpacaklar. Evet, buradan ileride. Evet, böyle görüyoruz. Tezgahlara da otomatikman bakıyoruz fiyatlar ne diye. Yani o şekilde bakalım. Evet, birkaç tane böyle çocuk bulursam soracağım haftalık okul harçlığın ne kadar? Peki her hafta okul harçlığı ailen verebiliyor mu? Bunlar da önemli sorular. Şu an gerçekten Seferihisar'da kimse kalmamış gibi insanlar bulamıyorum. Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun.
Biz sokak röportajı yapıyoruz canlı yayında. Size birkaç tane soru sorabilir miyim? Müsait misiniz?
Sorun.
Seferihisar'da yani ilçemizde yaşamanın bedeli sizce nedir?
Ağır.
Ağır diyorsunuz değil mi?
Çok ağır hem de.
Peki. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Teyzeyi fazla yormak istemedim. Kısa ve öz. İlçede ve Türkiye genelinde yaşam zaten ağır ama tabii yerine göre bu fiyatlandırmalar değişiyor. İlçe ilçe, il il. Ankara'da evler ucuzken şu an Ankara'daki evlerin fiyatları, İstanbul'daki evlerin fiyatları daha da arttı. Yani orada yaşam daha ağır. Çünkü insanlar toplu taşımaları çok yoğun kullanıyor. Hani en azından ilçemizde illaki kullananlar vardır toplu taşımayı mutlaka. Ama hem burada yaşayıp hem çalışanlar için yol ücreti bir kar diye düşünüyorum ben şahsen. Evet, ileride bir işletmeye girip soralım. Asgari ücretle ilgili neler düşünüyor? Bir işveren.
Bir de kızcağız. Kafamı kaldıramıyorum.
Nereye gidiyor?
Yaşlının biri geliyor, ötekinin biri
Merhaba, kolay gelsin, iyi çalışmalar. Evet, canlı yayın yapıyoruz ama. Merhabalar, kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Merhaba. Evet, şu an canlı yayındayız. Wow. Birkaç sorumuz olacak sizlere bir işveren olarak. Şöyle, Seferihisar'da ilk sorum, Seferihisar'da yani ilçemizde yaşamanın bedeli ne kadar sizce?
Yani pandemiden önce çok güzeldi.
Hı hı.
Pandemiden sonra çok fazla şey değişti. Yani Seferihisar'a girdiğinizde bir mandalin kokardı en azından. Artık kokmuyor mesela.
Evet.
Hani yani bedel bilmiyorum. Yani gene Türkiye değerlendirdiğimizde, İzmir'in diğer semtlerini değerlendirdiğimiz zaman gene Seferihisar çok güzel bir ilçesi.
Mutlaka, mutlaka.
Aynen, denize ulaşım kolay, işte hem yazlık yaşayabiliyorsun hem kışlık düzenini kurabiliyorsun. Evet ama hani aylık maliyetlerden mi bahsediyoruz aslında soru olarak?
Yani genel aynen.
<chuckles> Kiralar inanılmaz arttı.
İnsanlar, kiracılar işte.
Yani 2 yıl öncesine kadar çok rahat bir şekilde insanlar ₺1000'ya ev bulabilirken şu an ₺5000'ya çok kötü şartlarda evler kiraya veriliyor.
Evet. Değil mi?
Hani insanların alım gücü ona göre azaldı. Yerinde durmayan bir ekonomi var Maalesef.
Evet, maalesef.
Bugün aldığınız şeyi ertesi gün aynı fiyata alamıyorsunuz. Ne esnaf alabiliyor ne evine. Sonuçta biz esnafız ama bir de evimiz var.
Tabii, tabii. Normal vatandaş tabii.
Yani aynı zamanda vatandaşız. Evimizin de giderleri var. Her şey çok fazla arttı. Hani gitgide ağırlaşıyor. Eğer bir bedel durumundan, bedel kıyasından bahsediyorsak ağırlaşıyor tabii.
Şimdi evet, şimdi 2023'ten sonra şimdi yine doğalgaz, elektrik tabii bunların zamları daha da ağır olacak gibi görünüyor.
Gibi, evet.
Bugün Çalışma Bakanı ve bir toplantı gerçekleştirdiler. Asgari ücret için konuşmalar oldu.
Hı hı.
Toplantı hatta yeni bitti diyebiliriz.
Hı hı.
Türk İş Başkanı asgari ücretin 7.785 TL'den başlattığını ve bunun da altına, bu daha başlangıç fiyatı.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ve bunun da altına düşülmemesi gerektiğiyle ilgili konuşmalarda bulundu. Peki siz ne düşünüyorsunuz bir işveren olarak?
Hı hı.
Asgari ücret ne kadar olmalı? Bir yorumlarınızı alalım.
Tamam, şimdi işveren olarak da hani ₺10.000 yapsınlar hiç fark etmez ki.
Hı hı. Evet.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ben işverenim ama aynı zamanda vatandaşım. Az önce kurduğum cümledeki yani o çok önemli olan bir şey.
Hı hı.
Şimdi bu ülkede ₺2.850'yken alabildiğin ürünü şu an ₺5.500'yla alamıyorsun. Dolayısıyla ₺7.500'ya da alamayacak insanlar yok. Hani ₺10.000 yaptıklarını düşünün.
Haliyle.
Hani ₺10.000 anca olur. Ha, dönüp baktığınızda bu duygusal olarak ve mantık olarak yani insanların ev geçindirebilmesi için sonuçta eşi çalışmayan, çocuklu, sadece tek kişinin çalıştığı haneler var yani.
Evet. Hı hı.
Mutlaka.
Komşumuz, gördüğümüz insanlar. Şimdi bu insanlar çocuklarına süt almak zorunda, bez almak zorunda. Hani kendi lükslerinden kısabilirler.
Bu piyasa beslenmek, koymak zorunda.
Tabii kendi lüksünden kısabilirsin ama çocuğuna olan ihtiyaçlardan kısamazsın. Ama insanlar artık ihtiyaçlarından kısmaya başladılar ve bu bu şekilde giderse daha da büyük boyutlarda kısıntıya gidecek.
Mümkün değil. Yani 10.000 lira da olsa bugünümüzü bir şekilde yaşayacağız yani yetersiz gelecek. Çünkü sadece asgari ücrete verilen zam asgari ücrette kalmayacak ve birçok her şeye, iğneden ipliğe kadar diyelim.
Tabii. Tabii her şeye zam gelecek. Aynen. Şimdi vatandaş olarak düşündüğün.
Yine kurtarmayacak.
Tabii bir de işveren tarafı var bunun.
Evet.
Şimdi düşünüyorsunuz hani 500 işçi çalıştıran bir fabrikayı düşünün.
Evet.
E ne olacak? Maliyetleri ikiye katlayacak. Sadece maaşla bitmiyor ki.
Haliyle.
Onun SSK'sı var, ödemeleri var.
Tabii.
Personelin ihtiyaçları var. Sonuçta yemek vermek durumundasınız. O insanları çalıştırıyorsunuz. Yol parası vermek durumundasınız. O insanların ihtiyaçlarını karşılamak durumundasınız.
Evet.
Şimdi bunları da düşündüğünüz zaman ciddi bir maliyet çıkıyor. Ha, esnafa bu yönde bir destek var mı? Hayır, yok.
Yani evet, o anlamda bir açıklama bulunmadı.
Yani hani ben esnaf olarak almadım öyle bir destek. Hani
İşverenler kapsamında hani asgari ücreti yükseltip ama işverene de bir destek çıkma projesi yok gündemde bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı. Yok, o yok. Aynen. E bu sefer ne olacak? Ya esnaflar kapatacak ya personel çıkarımına gidecek.
İşsizlik çok artacak.
İşsizlik çok daha fazla artacak. Yani hani bu aslında sevinmemiz gereken değil, üzülmemiz gereken bir durum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama maalesef birazcık hani algılama ya da idrak edebilme hani farklı şekilde düşünüyor insanlar. Dediğim gibi benim gönlümden geçen 10.000 olsun 15.000 olsun asgari ücret.
Evet.
Ama ekonomi birazcık dursun yani bu enflasyon dediğimiz şey birazcık dursun, zamlar birazcık dursun.
Düşsün.
Hani biz onunla da bir şekilde geçiniriz. Ama bir şampuanla bugün en basit şampuana 60 lira veriyorken hani 3 çocuklu bir ailenin giderlerini düşünemiyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki görüşünüz için teşekkür ederiz.
Durum bu. Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz efendim.
Çok sağ olun, size de kolay gelsin.
Hoşça kalın. Açıklamalara bu şekilde ilerliyoruz. Ne olacak mesela? Ne olabilir ya? Hani ben de düşünüyorum da asgari ücreti evet zamlandırmak ne kadar iyi. Ülkeye katkısı, pardon insanlara katkısı, işverene katkısı ne kadar iyi. Orası biraz eleştirilir. Çünkü asgari ücrete verilen zam da ve piyasa keşke böyle durabilse, o verilen zamla insanlar idare edebilse ama asgari ücret 15.000 de olsa bu hızlılıkla zamlar ve enflasyon yükselişe geçerse yine bugünkü durumumuzda olacağız. Mutlaka bugünkü durumumuzda olacağız diye düşünüyorum. Kendi şahsi yorumum bu şahsen. Çünkü aynı biçimde, aynı şekilde ilerleme gibi bir şey olacak yani. Ha yapılmış, ha yapılmamış, aynı mantık. Evet, buyurun. Aa, inanın bugün
Teyzeciğim.
Ne?
Ne zeytin? Yedim.
Yok Efe Bey, buyurun şöyle bir gidelim ya. Kimse hakikaten. Hava biraz soğudu, insanlar içeriye girdi. Yani kış geldi. Merhaba, görüyoruz ki böyle bakıyorsunuz. Ne için bakıyorsunuz?
Evet. Ne için bilmem.
Öğrenebilir miyiz fiyatlar için?
Şöyle bir manzarayı seyrediyorum. İçerideki <laughs> fiyatlara göz yatıyoruz.
OLUŞUM HABER canlı yayındayız şu an.
Uygun mu değil mi diye. Evet.
Birkaç tane soru yöneltmek istiyorum cevaplarsanız diye.
Pelin hadi sen cevapla. Ben gideyim şey alayım.
Hadi ben sonra da alırım. Hadi iyi günler.
Siz beyefendi?
Selam söyleyin.
Oldu. Siz de selam söyleyin.
Yani birkaç sorum olacaktı.
Yani ne soracaksınız? Ne tür soru?
Yani ilçemizde yaşam bedeli sizce ne? Nedir?
Yaşam bedeli ilçede değil, Türkiye'de yaşam bedeli bence.
Aynen.
Yani farklı bir yerde değiliz yani.
Aynen. Biz ilçemizi değerlendiriyoruz şu an hani vatandaşların gözünde.
Hepimiz aynı yerdeyiz. Yani küçük yerde olmanın avantajları var tabii.
Mutlaka, evet.
O yüzden de daha rahatız. En azından bağımız, bahçemiz var.
Evet.
Oradan bir iki parça bir şeyler geliyor. Yani öylelikle geçimimizi sağlıyoruz. Öyle yani.
Peki kredi kartı kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz tabii. Kullanmadan olur mu?
Kredi kartsız kimse kalmadı diyoruz artık.
Kullanıyoruz. Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Peki kredi kartını kullandığınız süreçte zorlandığınız geri ödemesinde nasıl bir durum?
Vallahi ödemeye çalışıyoruz işte. Yani idare ediyoruz.
Evet. Yani çünkü artık hani bütün herkesin cebinde kredi kartı var.
<chuckles> Var, var. Olmadan olmuyor.
İnsanlar yetmediği noktada kredi kartını devreye sokuyor.
Evet, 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 evet.
Ve bunu aynen bunu kullandıktan sonra nasıl ödeyeceğiz düşüncesi, değil mi?
Şartlar malum. Evet, evet. Diye düşünmeye başlıyoruz. Tabii, tabii. Öyle, öyle.
Peki çok teşekkür ederiz görüşleriniz için.
Oldu. Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın. Evet. Tam böyle şeye bakarken <laughs> yakaladım biraz. Fiyatlara bakıyorlardı sanırım insanlar. Çünkü bir alırken bir böyle duruyor, bir izliyor. İzlemek zorunda kalıyor çünkü. Hani cebindeki parasına göre hareket etmek zorunda. Evet, şöyle ilerleyelim. Efe Bey buradayız. Evet, kahvede oynayan amcalar var. Kart oynuyorlar. Aa, gerçekten kimse yok şu an, şaka gibi. Merhaba, kolay gelsin. İyi oturmalar.
Hoş geldin. Buyurun.
OLUŞUM Haber'den canlı yayın yapıyoruz şu an. Sokak röportajındayız. Birkaç tane sorumuz olabilir mi sizlere? Şöyle direkt ben size soracağım soru şu olsun. Bugün Çalışma Bakanı ve Türk İş Başkanı ile birlikte bir geniş kapsamlı toplantı oldu asgari ücretle ilgili. Türk İş Başkanı 7.785 liradan pazarlığı açtı. Sizce asgari ücret ne kadar olmalı? İşveren ve işçi olarak sizin yorumlarınız nedir?
Allah 7500 lira olsun da başka ondan yükseğini de veremez. Verse de işveren anlayamıyorsun kabul etmez.
Evet.
Ortasını bulacaklar illaki yani.
Mutlaka.
Ben dedim 7500 lira olması lazım yani.
7500 lira yetmez.
Yetmez değil mi?
7500 lira yetmez.
Yetmez ama
En aşağı 10 lira olması lazım
10 lira, 10 bin, 10 lira,
10.000.
asgari ücret.
10.000.
10 bin lira
Peki
En aşağı.
doğrudur.
yani sadece evet.
Ama bunları 10 bin lira verip de verdikten sonra da hepsini birden geri alırsa hiç yetmez.
Değil mi?
Zamlar gene gelecek.
İşte o zamlar ve
zaten onun
Yani zamlar zaten gelmeye başladı.
enflasyon yükselişi dursa
zamlarını yapmıştır şimdiden.
Gelme.
mutlaka mutlaka evet.
Yani en aşağı şu anda 10 bin liradan aşağı olmaması lazım.
Peki 10.000 olursa işveren ne yapmalı?
Ha, işveren de alacak. O da yapacak zamları işte diyoruz ya.
İşveren devlet teşvik verecek ona.
İşveren de zam yapacak satışta.
Devlet teşvik verecek ama hiç böyle bir konuşma oldu mu?
Ama o şekilde söyleniyor. Az çok haberleri dinliyorsak o şekilde bir bilgilendiriyor.
Evet.
Eğer o şekilde yaparsa çok memnun oluruz. O zaman sıkıntı olmaz. Ama o olmazsa iş sıkıntı.
Evet ama o şekilde yapılmazsa
Yani çoluğumuz çocuğumuz
Bir önceki asgari ücreti nasıl yükselttiler?
evet, evet.
İşveren de nasıl şey ödüyorsa bunu da ödeyecek.
Yani şimdi işveren küçülmeye gider bu fiyatlar olursa.
Yani işveren de tabii düşünmek lazım.
Devletten destek almazsa bir küçültmeye gider.
o da küçültmeye gider.
Küçültmeye gidildiği zaman da işsizlik tavan yapar haliyle.
Tabii. Zaten biz devlet memuruyuz. Zaten emekliyiz. Devlet memuruyum ben. Bizimki bitti. Ben eskiden devlet memurudum. Maaşım benim asgari ücretten iki katı yukarıdır. Şimdi asgari ücret beni geçti.
Evet, evet,
Yani bize de bir şey yok. Bak o da emekli, o da emekli, o muhtar emeklisi.
Hepimiz emekliyiz.
evet.
Ama bu sıkıntı yani asgari ücret bir şey yapacak ki bize de bir şey yapacak.
Tabii.
Ama olmazsa yani devletin katkısı mutlaka olması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani olmazsa maalesef yine
Emeklilerin aylıkları da az.
Peki emekli maaşıyla nasıl?
Emekli maaşları da yani yükselmesi lazım. Bak şu anda aldığımız maaş bize yetmiyor.
Yeter. Mutlaka.
Bir kahveye gidip 3-5 kişi oturup burada çay içemiyoruz.
Evet.
bak iki tane çocuk var nişanlı.
Sabahtan beri geliyoruz iki tane üç kişi çay içiyoruz.
Bu dünürüm. Kızını aldım hayırlısından.
Öyle mi?
Mayıs'ta kızımın düğünü var. Allah izin verirse Ağustos'un sonunda da bunun kızı alacağız oğlumuza. İki düğün nasıl yapacağız diye düşünüyoruz. Sıkıntı burada.
Evet, evet, evet.
Krediler olmuş bir işesi. Çocuklar çalışıyor asgari ücret.
Evet.
Biri postanede, birisi Menege'de. Ama asgari ücretten nasıl geçinecek? Bunlar baba desteği, anne desteği olmaz.
Kira da olacak mutlaka.
Kira da olacak. Yok ki, yapamıyoruz ki.
Yeni ev dizmek de büyük bir maliyet kirasıyla birlikte.
Nasıl olacak?
Yani kirada oturuyorum.
Yani çocuk var bak şimdi değil mi?
4.000 lira aylık alıyorum, kirada oturuyorum.
Çocuk yaptı.
Kira ne kadar ödüyorsunuz peki?
Vallahi şu anda 1,5 ödüyorum ama yılbaşından sonra ikiye katlayacak.
Tabii yılbaşıyla birlikte zam gelecek.
Şu anda 3 bin lira, 3,5, 4 ev kiraları. Eski kiracı. Ha tamam benim evim var Allah'a çok şükür. Allah herkese nasip etsin de.
Evet.
Onda atadan kaldı bir şey ama Bu çocuklara bu şekilde olursa asgari ücretin dolumu olması lazım. İşverene devlet desteklemesi lazım. Ondan sonra biz de bir kalkınacağız.
Tabii.
Başka türlü yok. Çünkü çoluğa çocuğa bir şey bırakamayız. Yapamayız. Hani çocuk yapın diyorlar. 3 tane çocuk. Nasıl yapacaklar bu çocuklar?
Mümkün değil.
Ben 2 tane çocuğa zor üniversite okuttum.
Evet.
Maaşımla. Hala daha borcum var benim. Hala daha borcum var.
Zor, evet zor süreçlerden.
Benim yaşım 63. Hala daha ben borç ödüyorum.
Kaç yıldır emeklisiniz?
Efendim?
Kaç yıldır emeklisiniz?
Ben 2001'de emekli oldum.
2001'de.
2001'de emekli oldum. Aldığım para benim 6720 lira. Allah bereket versin ama hani ne yetecek?
Geçim zor.
Bir bilezik ne kadar? 4 tane bilezik takacağız.
Sizin şimdiden o düğün telaşı.
Düğün telaşı bir nişan yaptık.
Masraflar bayağı kasmış.
Bir nişan yaptık.
Evet.
50 lira gitti. Bir nişanda.
Düğünde kaç lira gider tahmini?
Düğünde gari 150'yi bulacak bu, 200'ü bulacak bu kesin.
Yani yeni yılın zamlarıyla bu kadar olursa.
O biz yandık. Biz kendimize bir yağlı yiyip asacağız kendimizi. Başka türlü olmaz bu iş.
Evet.
Veyahut da kendimiz satacağız.
Aman aman.
İyi. Ya yapacak başka bir şey yok.
Sağlık olsun diyelim. Her şey inşallah.
Allah her şeyin hayırlısını Allah inşallah herkes akıl fikir versin.
Evet.
Yukarıda kalan da versin. Yukarıda kalan açız demesin. Benim maaşım yetmiyor demesin. 100 bin lira para alıyorsun.
Hı hı.
Biz burada 6 bin lira para alıyoruz. Biz bağırmıyoruz, ağlamıyoruz.
Evet.
Onlar bir ay almasın. Çocuklara versin. Çalışanlara versin. El emeği olanlara versin. 100 bin lira alıp da ben alamıyorum diye. Uçak parası yok. Yemek parası yok. Otel parası yok. O parası yok. Gerisi ne? Gerisi ne? Ondan sonra gel burada bu belediyede çalışsın. Emekli olsun. Bu da çalışsın burada.
Evet.
Para yok. Yetmiyor. Yok işte. Bu da.
Akşam yatıyor, sabah kalkıyor, zam yapıyor. O ne olacak?
Onu ben bilmem. Onun kendi cevabını verecek.
Evet. Bir tüp kaç para oldu biliyor musun?
Ben bilmem. Doğalgazda. Ben taktırdım ne oldu?
Millet gariban doğalgazda ekmek alamıyor eve.
Ben bilmem.
Konuşamaz orada boşuna.
Ben gerçekleri konuşuyorum. Daha hak neyse o.
Yeter kadar yediğiniz. Çok yediler. Halen daha yiyorlar.
O zaman verme oy. Bu kadar basit, akıllı ol. Herkesin kendi aklı fikri var değil mi?
Tabii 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 mutlaka.
Şenol Bey, bu da bir dakika bakar mısın? Bir müsaade eder misin? Bu da bu polis arkadaşımız. Bu emekli bu da.
Merhabalar.
Bu 155.
Evet.
Hanımefendi bir şeyler soruyor. Bir zahmet cevaplayabilir misin? Sen de katılır mısın?
Ne konu ne?
Buyurun şöyle bir alalım seni.
Konu asgari ücret ne kadar olmalı biliyorsunuz.
Ha.
Bugün oturulduğu bir toplantı, ilk
Onun ha.
7,5 lira olmalı.
toplantı.
Bir memurun yarısı kadar olmalı.
7,5 olmaz. 10 bin lira. Sen kaç para alıyorsun?
Sen maaşını söyle.
Asgari ücreti belirleme şekli iki kişinin bir evi geçindireceği kadar olmalı.
10 bin lira olmayacak.
7,5, 7,5, 15 bir evi geçindirir.
7,5, 7,5. Şu an Türk İş Başkanı açıklama yaptı toplantıya girmeden önce 7800 küsürlerden bahsetti. Sizce iki kişi çalışabiliyor mu her evde?
Her evde iki kişi çalışmıyor da artık yapacak bir şey yok. Yani bu sefer
Çocuk masrafı, kira masrafı.
işveren ne yapacak? O da işçi çalıştırmayacak.
Peki yapılan maaş yetecek mi? Hani yine her şey zam gelebilecek mi, gelecek mi?
Vallahi bilmiyorum o konuda.
Hani
Biz de 10 civarı alıyoruz. Bize yetiyor.
evet, size yetiyor.
Ha,
Kaç kişi, yani emeklisiniz anladığım kadarıyla.
evet, iki kişi.
Tek maaş, emekli maaşı mı?
Tek maaş yetiyor. Evet.
Tek kişinin emekli maaşı. Eviniz kendinizin o zaman.
Ben söyleyeyim.
Yani bana yetiyor.
Takviye yapayım mı?
Evet.
Takviye etmiyor.
Yok, takviye yapayım mı ben sana?
Yok. Yani 9,5 falan alıyorum ben.
Söyleyeyim mi? Tabii
Evet.
Bana yetiyor.
kayınvalideden geldi. Kayınvalideden geldi.
Ama çok lüks yaşadığım söylenemez.
Oradan var geliyor.
Normal yaşıyorum.
Buradan geliyor. Yan gelirle geliyor. Tabii onları bahsetme.
Hiçbir yan gelir yok.
Peki.
Yani normalde şimdi şöyle matematiği hesaplarken işvereni de hesaplamak zorundasın.
Tabii.
İşveren eğer fazla verirse bu sefer işveren işçi çalıştıramaz. Mesela bir lokantada 14 kişi çalışıyor.
Küçülmeye gider.
10 milyardan öderse bu sefer lokanta otomatikman yine zam sana geri döner.
Tabii.
Bir memurun, ortalama bir memurun yarı fiyatı olacak ki iki kişi yan yana geldiği zaman bir evi geçindirebilsin.
Zincirleme bağlantı.
Konu bu yani, tamam.
Evet.
Matematiği bu yani. 7,5 7,5 15 yapar, bir evi geçindirir.
Mutlaka. Peki. Teşekkür ederiz görüşleriniz için. Teşekkürler, iyi yazılmalar.
Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Görüşürüz. İyi günler.
Ah, bir anda kaosun içine düştük. Aa, dedim bu amcalar birbirlerine çok az kavga etmez umarım diye bekledim. Ama öyle de olmadı çok şükür nitekim. Ay, biraz böyle sert çıkışmalı konuşmalar. Evet, merhaba gençler, nasılsınız?
Merhaba.
İyi siz?
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
İyiyiz. Okula gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kaçıncı sınıf?
11.
10 ben.
10. Peki okul hayatı nasıl gidiyor?
Okul hayatı zor gidiyor. Uzakta okuyorum ben.
Öyle mi?
Sıkıntı biraz.
Yine uzakta okuyorsunuz derken?
Güzel. Güzelbahçe'de.
Ha, Güzelbahçe'de.
Ben de aynı şekilde.
Peki. Şöyle size birkaç soru olacak. İlçede sizce yaşamanın bedeli nasıl? Sizde mutlaka bir ekonomik kaygı, ekonomik
Ekonomik olarak
Kötü.
sıkıntılar.
Kötü.
zor oluyor. Herhangi bir kahve veya bir şey içmeye kalkınca bayağı bir ücret ödüyoruz.
Haftalık mesela okul harçlığı ailenizden alabiliyor musunuz ya da ne kadar alabiliyorsunuz?
Alabiliyoruz da hani ucu ucuna yetiyor.
Ben genellikle almıyorum.
Siz?
Çünkü <laughs> zorluk çıkıyor. Öyle işte.
Peki nasıl idare ediyorsunuz?
Benden idare ediyor.
Evet.
Birbirinize destek oluyorsunuz.
Beleşçilik yapıyorum.
Ama beleşçilik demez canım. Yani destek birbirine.
Destek ya.
Destek.
Arkadaşlar hiçbir zaman destekleri unutmazlar.
Evet. Evet.
Evet. Evet, peki teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bir isteğiniz olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Teşekkürler size.
Ay kıyamam, çocuklar ve anne konuşacağını şaşırdı. Bugün gerçekten Seferihisar çok sakin. Çok insan yok yani bak. Herkes evinde sanırım. Çok sıcak, ay çok soğuk herhalde hava. Ki öyle de. Kimse yok. Merhabalar, iyi oturmalar. Birkaç tane soru sorabilir miyiz? Canlı yayındayız. Oluşum Haber.
Canlı canlı yayındasınız lütfen rica etsem.
Neden?
Ne için ne soracağım ben cevaplarım.
Canlı yayın.
Yani ilçede yaşamanın bedeliyle nasıl sizce?
Vallahi berbat. Böyle bir yaşamak mı olur? Berbat.
Ne anlamda berbat affedersiniz?
Her yer pislik içinde. Bu yaşam mı yani? Mikrop kapacağız. Yollar yol değil.
Sadece bu mu? Yani yaşama bedeli bu kadar ağır olan şey sizce bu mudur? Hani
Çok şey söylerim de şimdi olmaz.
<chuckles> Peki, peki.
<chuckles> Şimdi olmaz.
Peki asgari ücretle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Az.
7500'de 7700 küsürlerden
10 milyardan aşağı olmaz.
Evet.
10.000 diyorsunuz işveren.
Tabii yani. İşveren yandı. Çıkaracak işçileri, herkes mizmal olacak. Dökülecek yaprak dökümü gibi mahvolacağız.
Her sokakta kazmışlar. Her sokağı kazmışlar.
Pahalılık zaten berbat.
Şu rezilliğe bak ya.
Pahalılık zaten ama tabii dünyada var. Sadece bizde değil.
Evet.
Yani şimdi onu bir tarafa yüklemeyelim.
Yani dünyada da var ama
Dünyada da var. Almanya zaten şu anda felç olmuş durumda.
Evet, evet.
İngiltere felç olmuş durumda. Biz de olacağız tabii ki. Herkesin yaşadığı köprüden biz de geçeceğiz yani.
Hı hı.
Orada bir sıkıntı yok. Her yer aynı olduğu için.
Peki emekliye de zam gelecek sizce ne kadar gelmeli?
Vallahi onu bilmem. Eşim emekli. Ben hazırcıyım. Ben hiç çalışmadım çünkü.
Emekliliğinize sizce ne kadar zam gelecek yeni yılla birlikte?
Ne kadar gelsin?
10-12 milyar olması lazım.
Emekli maaşınız.
Çok zor. Çok zor.
Tabii.
Biraz önce işçi asgari ücret 10.000 lira olsun dediniz. Peki emekli maaşı 12.000 lira olabilir mi?
Olmaz. Vermezler o.
Olması lazım. 15'te olsak gene kurtarmaz bizi.
Hımm.
Her sokağın başında kazı var.
Gerçekten çok.
Her sokağın başında kazı var. Nereye gidecek bu böyle? Ne oluruz bu halle?
Yani bu yenileme çalışmaları şeklinde.
Yenilemesi batsın onların. Bildiğim bileli hep aynı.
Ya biraz emekliye şeye biraz azıcık zam verseler ama ben zamdan korkuyorum. Zam vermese de pahalılık da olmasın derim.
Evet, zam geldikçe pahalılık da arkası sıra.
Pahalılık gelecek. Onun için de zam vermesin ama pahalılığı da yapmasınlar derim.
Evet.
O taraftardayım.
Peki. Teşekkür ederiz.
Daha iyi değil mi?
Görüşürüz.
Eskiden zabıtalar böyle üşerlerdi.
Görüşürüz. İşte onlar yok.
Şimdi yok.
Evet.
Yani bizim daha bir gençliğimizde bir pazara girdiğin zaman zabıta dolaşırdı.
Evet.
Fiyatları aynı tutardı. Şimdi zabıta dolaşmıyor. Para yemekten. Onda bakıyorsun 50, onda bakıyorsun 40, onda bakıyorsun 100.
Evet.
Yani bunların düzelmesi lazım. Zabıta ne işe yarıyor? O işe yaraması lazım.
Evet. Fiyatları dengede tutması için.
Yani dengede tutması lazım. Ama onlar yok artık.
Evet.
Yani fiyatlar birbirini hiç dengelemiyor. Hiç dengelemiyor. Bundan da yakınıyoruz yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
İyi oturmalar. Hoşça
Ben de
İyi günler.
kalın.
çok şey var da söylemek istemiyorum.
İnşallah bir dahakine.
<laughs> Tamam.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Rica ederim canım benim.
Evet, bugünkü programımızı da burada sonlandırıyoruz. Güzel yorumlar, güzel konuşmalar olduğunu umut ediyorum. Yani ondan aşağı demiyorlar asgari ücrete ama işçi ve işveren için bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyecek? Zaten bugün ilk toplantıydı. Bununla ilgili bayağı bir konuşmalar ve haberler olacak gibi. Bu şekilde teşekkür ediyoruz. İyi günler.